Anayurt Oteli. Anayurt Oteli, psikolojik yabancılaşma ve yalnızlık temasını işleyen bir romandır. 1987'de aynı adlı sinemaya aktarılmıştır. Yusuf Atılgan, Anayurt Oteli adlı romanında yalnızlık ve geçici ilişkiler içinde bulunan, hayatı anlamlandıramayan, çaresiz bir kahramanın psikolojisini ustaca işlemiştir. Romanın baş kahramanı Zebercet, Anadolu kentlerinin birinde Anayurt Oteli'nin katibidir. İçine kapalı, sevgiye ve şefkate muhtaç, bunalımlı biridir. Otele gelip bir gece kalan genç bir kadın, tekdüze, bunalımlı hayatını değiştirir. Geceleri o kadının da içinde bulunduğu düşler kurmaya başlar. Kadının bir daha görünmeyişi Zebercet'in dünyasını karartır. Otele gelen müşterileri kabul etmez. Oteli dışarıya kapatır. Bir gün Zebercet, aşevinde bir hayli içtikten sonra otele gelir. Ortalıkçı kadınla beraber olur ve onu boğarak öldürür. Kasabada amaçsızca dolaşır. Bir gün kasaba adliyesinde bir duruşmaya izleyici olarak katılır. Duruşmada karısını öldüren bir sanık vardır ve Zebercet, sanığın yerine kendisini koyarak bir iç hesaplaşma içine girer. Sanığın duruşması ileriki bir zamana ertelenir. Ancak Zebercet, cinayet işlemesine rağmen hala özgürce ortalıkta dolaşıyor olmasına dayanamaz. İç hesaplaşma, bunalım ve yalnızlık duyguları içerisinde kendisini asar ve ölür.